Merhaba çocuklar, bugünkü dersimiz hayat bilgisi. Sizlerle bugün teknolojik araç ve gereçlerin güvenli kullanımı hakkında konuşacağız. Çocuklar, evlerimizde, okullarımızda veya çevremizde hangi teknolojik araç ve gereçleri görüyorsunuz ya da kullanıyorsunuz? Bir düşünün bakalım. Herkes evinde bir çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ütü, laptop, telefon gibi teknolojik aletleri görüyor değil mi? Hatta bazılarını kullanıyoruz bile. Kullandığımız bu teknolojik araç gereçler hem işlerimizi kolaylaştırır hem de birçok yerde fayda sağlamaktadır çocuklar. Örnek veriyorum. Bir konu hakkında araştırma yapmak istiyorsun. Biz ne yapacağız? Teknoloji aletleri kullanacağız değil mi? Teknoloji aletlerini internet aracılığıyla kullanıp istediğimiz bilgiye ulaşabiliyoruz. Ya da evde annelerimiz çamaşırlarımızı yıkarken neyi kullanıyor? Çamaşır makinesi ya da bulaşıklarımızı yıkarken bulaşık makinemizi, ütü yaparken ütüyü, su ısıtıcı gibi teknolojik aletleri kullanıyoruz. Yani bunlar bizim hayatımızı kolaylaştırıyor ve birçok yerde de fayda sağlamaktadır. Fakat bu aletlerin faydası olduğu kadar nasıl kullanıldığı da önemlidir. Doğru kullanılmadığında tehlikeli ve zararlı olabilir. Evet çocuklar. Neden? Çünkü teknolojik aletlerin bazıları çocukların kullanımına uygun değildir. Ve bu bizim açımızdan tehlikeli, yani sizin açınızdan tehlikeli ve zararlı olabilir. O yüzden çocuklar doğru kullanmamız gerekiyor teknolojik aletleri. Kendimizi tehlikeye atmamamız için. Teknolojik araç ve gereçler bakalım nelermiş. Çamaşır makinesi, bilgisayar, fırın, ocak, su ısıtıcı, televizyon, ütü, telefon ve benzeri bir sürü teknolojik aletlerimiz var bizim değil mi çocuklar, araç gereçlerimiz. Teknolojik araç ve gereçleri kullanırken dikkat edilmesi gerekenler. Bakalım nelere dikkat edeceğiz. Televizyon, telefon, bilgisayar, tablet, bulaşık makinesi ve benzeri teknolojik aletleri elektrik sayesinde çalıştırmaktadır. Bu, ne, bu nedenle bu gibi aletlere ve kablolarına ıslak elimizle kesinlikle dokunmamalıyız ve üzerine su dökmemeliyiz. Evet çocuklar, teknolojik aletleri kullanırken kesinlikle ıslak elimizle ellemiyoruz ve üzerine su gibi ıslak, ıslak sıvı şeyler dökmüyoruz. Anlaştık mı? Bizim açımızdan da teknoloji aletimizin açı, açısından da tehlikeli bir duruma düşebilir.
Kullandığımız elektrikli aletlerin kullanımı bittiğinde fişlerini çekmeliyiz. Çünkü tehlikeli bir durum olduğunda kablo yanabilir ve patlayabilir. Evet çocuklar, örnek veriyorum resimdeki gibi ekmek kızartma makinesini fişte unutmuş ve açık unutmuş düğmeleri. O zaman ne olur? Hem kablo yanar hem de patlayabilir. Hem makine için hem evimiz için hem de kendimiz için bu tehlikeli bir durum. O yüzden işimiz bittiğinde, elektrikli aletlerle işimiz bittiğinde lütfen fişini çekelim ve kapatma düğmesine de bas- basalım öncelikle. İnterneti kullanırken çocuklara uygun olan siteleri ziyaret etmeliyiz. Büyüklerimizin izin vermediği sitelere girmemeliyiz, değil mi çocuklar? Ee, anne babamızdan ya da yanımızdaki büyük büyüğümüzden izin almalıyız ve onların dedikleri sitelere girmeliyiz. Bilmediğimiz siteleri ziyaret etmemeliyiz. Yani büyüklerimizin sözünü dinliyoruz. İnternet ortamında tanımadığımız hiç kimseye güvenmemeliyiz. Bu kişilere kimlik numaramız, adımızı, soyadımızı, adresimizi, telefonumuzu veya okulumuz gibi özel bilgilerimizi paylaşmamalıyız. Değil mi çocuklar? Örnek veriyorum, sosyal medyadayız. Instagram, Facebook. Ve tanımadığımız biri bize dedi ki adın soyadın ne, telefonun, telefonunu verir misin? Aman ne olacak, vereyim, bir şey olmaz gibi düşüncelere lütfen gitmeyin çocuklar. Kesinlikle tanımadığımız kişilerle hiçbir bilgimizi paylaşmıyoruz. Onlara güvenemeyiz. O yüzden büyüklerimizin bizi yönlendirdiği sitelere girmeliyiz ve tanımadığımız hiç kimseyle konuşup özel kişisel bilgilerimizi vermemeliyiz. İnternet ve bilgisayar oyunları gibi teknoloji bağımlılığa neden olabilecek durumlar karşısında daha dikkatli olmalıyız. Resimdeki gördüğünüz gibi çocuk beş altı saat herhalde bilgisayar oynamaktadır ve gördüğünüz gibi gözleri kıpkırmızı olmu-, kıpkırmızı olmuş ve uykusu gelmiş. O yüzden çocuklar internet ve bilgisayar oyunlarını, yani teknoloji aletlerini lütfen uzun süre kullanmayalım. Bunları kısa sürede işimizi bitirelim. Oyunumuzu oynayacaksak kısa bir sürede oynamalıyız ve bağımlı olmamalıyız. Bağımlı ne demek? Kişisel ihtiyaçlarımızı unutup sadece tek bir şeye odaklanmak. Bu da bize zarar verir. Resimdeki çocuk gibi sadece kendini te-, oyuna vermiş. Gördüğünüz gibi ne yemek yemiş, ne uyumuş, ne dinlenmiş. Bütün gün orada oturmaktan sırtı ağrımış, gözleri ağrımış, başı ağrımış, uykusu gelmiş. O yüzden kesinlikle yarım saat, hatta yarım saatten fazla bilgisayar başında durmamalıyız. Bu bizim için önemli bir uyarı.
Televizyon, bilgisayar, tablet gibi teknolojik aletleri çok uzun süre kullanmamalıyız. Yoksa gözlerimiz bozulabilir, başımız ağrıyabilir ve duruşumuz bozulabilir. Evet çocuklar, ne yapıyormuşuz? Televizyon, bilgisayar, tablet gibi teknolojik aletlerde çok uzun süre kullanmıyoruz. Gözlerimizi bozabiliriz, başımızı ağrıtabiliriz ya da duruşumuz bozulabilir. Yani dik duracağımıza kambur durmaya başlarız. O yüzden fazla teknolojik aletleri kullanmıyoruz. Telefon şarj edilirken kullanmamalıyız, değil mi? Hem telefona zarar verir, hem telefonun şarj aletine zarar verebilir, hem de size. Ocak ve fırın düğmeleriyle oynamamalıyız. Evet çocuklar, yine ocak ve fırın gibi tehlikeli aletleri oynamamalıyız. Hem evimizi yakabiliriz, hem kendimizi yakabiliriz. Çamaşır makinesine yabancı madde atmamalıyız. Evet, çamaşır makinesini hatta siz ellemeyin. Anne büyükleriniz ellesin. Ola ki içine başka bir madde attınız. Lütfen o hemen annenize söyleyin, ben böyle bir şey yaptım. Anneniz hemen makineyi durdursun ve o içindeki yabancı maddeyi alsın. Kullanmasını bilmediğin aletleri kullanmamalıyız. Evet çocuklar. Resimdeki çocuk gibi telefon şarj ederken oynamış ve ne olmuş? Elektrik çarpmış. Bu gibi tehlikeli durumlara düşmemeliyiz. Ütü, su ısıtıcı, fırın ve benzeri aletleri kullanırken büyüklerimizden yardım almalıyız. Eğer tek başımıza kullanırsak hem kendimiz hem de evimiz için tehlikeli durumlar oluşabilir. Resimden örnek gidelim. Çocuk kendi başına ütü yapmaya çalışmış gördüğünüz gibi. Ve ütüyü nereye düşürmüş? Halıya. E, halı ne olmuş? Yanmış. Hem çocuk kendini de yakabilirdi, hem evi de yakabilirdi ve bu durumda hemen ne yapacağız? Hemen büyüğümüzü çağıracağız ve fişten, yani fişi çekecek ve ütüyü hemen yerden alacak. Çocuklar, o yüzden hiçbir şeyi tek başımıza yapmıyoruz. Ne ütü, ne su ısıtıcı, ne fırın, ne de başka bir makine, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Büyüklerimizden yardım almadan hiçbir şeye tek başımıza ellemiyoruz. Çünkü bizim için tehlikeli olabilir. Şimdi sorulardan gidelim. Aşağıdaki eşyaları bir aile büyüğünüz yanınızda olmadığında da kullanabilirsiniz. Tablet, yani tablet derken laptop. Anneniz size verdi ve size güvendiği siteyi açtı ve yanınızdan ayrıldı. Tek başımıza kullanabiliriz o zaman, değil mi? Evet. Çamaşır makinesi, aile büyüğümüz yanımızda olmadan kullanabilir miyiz? Hayır. Su ısıtıcı. Mm-mm. Telefon. Telefonla anneniz verdi size. Al kızım bunu bu siteden oyun oynayabilirsin dedi. O zaman tek başımıza oynayabiliriz.
Soru iki. Hangi, aşağıdakilerin hangisi teknolojik alet değildir? Televizyon teknolojik alet mi? Evet, elektrikte çalışıyor. Fırın? Evet. Peki koltuk? Mm-mm. Soru üç. Aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Televizyonu yakından izlemeliyim. Televizyonu yakından izlemeli miyim? Hayır, gözlerimi bozabilirim. Telefon şarjdayken oynamamalıyım. Telefon şarjdayken oynamayacağız değil mi çocuklar? Evet, bu doğru. Kişisel bilgilerimi internette paylaşmalıyım. Kişisel bilgilerimi internette paylaşmamalıyım. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz burada bitmiştir. İnşallah bu dersimiz güzel geçmiştir ve büyüklerimiz olmadan teknolojik aletleri tek başımıza kullanmıyoruz. Onlar izin verdikleri sürece ve uzun sürece oynamıyoruz değil mi çocuklar? Oyunların başında uzun sürece başında kalmayacağız. Anlaştık mı? Bugünkü dersimiz burada bitmiştir. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.